Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün dört Ağustos iki bin yirmi dört Pazar görüldüğü üzere saatler yirmi bir on sekiz dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Yarın itibariyle Borsa İstanbul'da yeni bir hafta başlayacak. Biz bugün Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hakkında kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz bir kez daha. Bir kez daha diyorum zira kanalımızda pek çok videosu var. Yakından takip edenler anımsayacaktır. Ee, BIST yüz endeksi iki Ağustos iki bin yirmi dört Cuma gününü ciddi bir düşüşle kapattı. yüzde üç seviyesinde değer kaybetti. on bin dört yüz yetmiş üç puandan tamamladı. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi hissesi P E K G Y ise günü yüzde bir virgül seksen üç değer kaybıyla beş lira seksen dokuz kuruştan kapattı. Bilindiği üzere uzun süredir düşmekte olan bir hisse, hem de öyle böyle değil. otuz yedi liradan buraya kadar ciddi bir değer kaybıyla geldi uzun vadede. Maalesef yatırımcılarını tarumar eden bir hisseden bahsediyoruz son dönemde. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviye beş lira seksen üç kuruş oldu ki bu rakam zaten son bir yılında en düşük seviyesi olarak kayıtlara geçti. Gün içi görmüş olduğu en yüksek rakam altı lira on dört kuruş olarak kayıtlara geçti. O da şuralarda saat on bir on dolaylarında görmüş olduğu seviyeydi. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı paylarının. E, hissedeki ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda beş lira doksan sekiz kuruş olduğunu görüyoruz. Halen ağırlıklı fiyat ortalamasının altında gün kapanışı yapmaya devam ediyor maalesef. Hacmine baktığımızda kırk altı milyon yedi yüz otuz dört bin lotluk hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da T L karşılığı iki yüz seksen milyon lira olarak gerçekleşmiş. Şimdi A K D'sine ve takasına geçmeden önce şu soruya bir yanıt verelim. Sedat Peker'le alakası var mı denilmiş. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın e, Sedat Peker'le alakası var mı? Bu şirket Sedat Peker'in mi ve benzeri gibi sorular var. Bunlara yanıt verelim. Sedat Peker'le organik ya da inorganik herhangi bir alakası yok arkadaşlar şirketin. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin ortaklık durumuna şirketin kendi internet sitesinden bakabileceğiniz gibi kamuyu aydınlatma platformu yani K A P üzerinden, üzerinden de genel bilgiler diyorsunuz. Sermaye ve ortaklık yapısı diyorsunuz. Görüldüğü üzere Hasan Peker'e ait yüzde otuz bir, yani şirketin yüzde otuz biri Hasan Peker'e ait iki yüz dokuz milyon lotu var. Diğer dört yüz altmış milyon lot görüldüğü üzere şirketin yüzde altmış sekizi de halihazırda Halka açık konumda işlem görmekte. Dolayısıyla e, Sedat Peker'e ait herhangi bir pay görüldüğü üzere yok. Birazdan Hasan Peker'e ait de e, kısa bilgiler verelim şirketin e, sayfasından ve ardından A K D'sine, takasına geçelim şirketin. Şimdi Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın resmi internet sitesi burası, peker G Y O nokta com. Kurumsal üzerinden hakkımızda ya yönetim kuruluna ve benzeri pek çok bilgiye erişebilirsiniz. Şirket profili dediğimizde Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin yirmi beş Nisan iki bin on yedi tarihinde kurulmuş olduğu bilgisini ediniyoruz şirketten. Vizyonları Türkiye'de ve dünyada riski minimalize ederek karlı projelerle istikrarlı bir şekilde büyümek denilmiş. Ee, konusunda öncü saygın dünya şirketi olmak denilmiş. Grafiğine baktığımızda çok da istikrarlı bir şekilde büyümediğini görüyoruz maalesef. Evet, ciddi bir şekilde primlendi iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi dördün başından itibaren de görüldüğü üzere şelale formasyonuyla otuz yedi liradan beş lira seksen kuruşa kadar bastıklarını görüyoruz. Ee, yine şirketin e, sayfasına, internet sitesine döndüğümüzde yönetim kurulunu görmekteyiz. Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Peker, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Fatih Peker, Yönetim Kurulu Üyesi Osman İlker Savuran, Bağımsız Yönetim Kurulu Üyesi Bora Oruç ve yine Bağımsız Yönetim Kurulu Üyesi Uğur Boğday olarak görülmekte. Genel Müdür de Murat Oktay bilgisi yer alıyor. Bunları da zaten K A P üzerinden de bu bilgilere sahip olabilirsiniz. Yönetime ilişkin bilgiler dediğinizde burada, e, kişilerin hangi görevlerde bulunduğunu, icrada görevli mi değil mi, bütün bilgilere buradan sahip olabilirsiniz. Hasan Peker kimdir, Sedat Peker'le bir alakası var mı ve benzeri gibi, e, sorulara da yanıt verecek olursak elbette detaylı araştırmayı siz de Google üzerinden yapabilirsiniz. Ben de içsel şirkete dair içsel herhangi farklı bilgilere sahip değilim. Ancak sizin gibi Google'a yazdığımızda Hasan Peker kimdir diye Wikipedia'da hakkında şu tip bilgiler var kendisinin. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunu imiş. Tekirdağ doğumlu, bin dokuz yüz altmış doğumlu Türk siyasetçi denilmiş. Neden? İki dönem milletvekilliği de yapmış kendisi. Ve e, Uncular A Ş, Un Nişasta Glikoz Fabrikası Yönetim Kurulu üyeliği, Mali İşler Müdürlüğü, Genel Müdürlüğü, Yönetim Kurulu Başkanlığı, Marmara Bölgesi Değirmenciler Derneği Yönetim Kurulu üyeliği gibi e, görevlerde de bulunduğunu görmekteyiz. Buna bu şekilde değinmiş olalım ve gelelim e, şirketin istatistiki verilerinden bahsediyorduk, hacminden bahsediyorduk günlük bazda. Bunlara değinmiş idik. Gelelim A K D'sine ve takasına.
A K D'si ne durumdaydı? iki Ağustos iki bin yirmi dört Cuma günü itibariyle hissede alım tarafında Ziraat Yatırımı görüyoruz. İlk sırada sekiz yüz elli bin lot ile. Onu Vakıf Yatırım takip ediyor üç yüz altmış altı bin lotla. Deniz Yatırım üç yüz yirmi dört üç yüz yirmi beş bin lot. BOFA iki yüz doksan dört bin lot. Oyak Yatırım yüz seksen dört bin lot. Diğer aracı kurumlarda sekiz yüz yetmiş iki bin lot dolayında alım yapmışlar. Satıcı tarafta İş Yatırım ilk sırada bir milyon üç yüz yetmiş üç bin lotla satış tarafında ağır basmış. Meksa Yatırım dört yüz altmış iki bin lot, Midas dört yüz yirmi iki bin lot, Burgan yüz yirmi dört bin lot, Gedik Yatırım seksen altı bin lot. Diğer aracı kurumlarda dört yüz yirmi üç bin lot dolayında satış yapmışlar görüldüğü üzere. Satıcı tarafı halen ağır basıyor görüldüğü üzere. Maalesef hisse buralara düşmesine rağmen satışın A K D'de görüldüğü üzere alım tarafına nazaran daha değerli toplu olduğunu görmekteyiz. Diğer kalemine burada sekiz yüz yetmiş iki bin lot gitmiş. Burada diğer kaleminden çıkan dört yüz yirmi üç bin lot. Yani takribi dört yüz elli bin lotun piyasaya maalesef dağıldığını görmekteyiz. BOFA almış kısmi bir alım üç yüz bin lota yakın. Ancak görüldüğü üzere beş lira altmış dört kuruş gibi kendisi açısından çok son derece cazip bir maliyet yakalamış. Nasıl yakalamış bu maliyeti? dört milyon dört yüz doksan dört bin lot almış beş lira doksan sekiz kuruş ortalamayla. Bu lotların dört milyon iki yüz bin adedini altı liradan satmış. Arada kalan fark yaklaşık üç yüz bin lot e, BOFA'nın elinde beş lira altmış dört kuruş gibi cazip bir maliyetle kalmış görüldüğü üzere. Şöyle hızlıca takasına da bakalım. E, takasında A bir Kapital'in e, alımını görüyoruz. yirmi altı Temmuz ile e, iki Ağustos arasında dört milyon üç yüz bin lot seviyesinde. Satış tarafında da yine e, son A K D'de görülen İş Yatırım, Garanti B B V A gibi kurumların satışını görmekteyiz. E, iki Temmuz, bu yirmi altı Temmuz iki Ağustos bu arada son haftanın takası. Takasını artıranlar ve azaltanlar. iki Temmuz iki Ağustos yaptığımızda, yani aylık takasa döndüğümüzde A bir Kapital'in burada çok güçlü satıcı olduğunu görüyoruz. otuz beş milyon lot satmış. Yatırım fonları yirmi altı milyon lot satmış görüldüğü üzere, ki bunlara ait videolarımız da var. Biraz da onlara da tekrar özet geçeriz. Toplamda burada altmış bir milyon lotun takasta azaldığını görüyoruz ve maalesef alıcı tarafına dağıldığını görüyoruz aylık bazda. E zaten aylık bazda da grafiğine baktığımızda hissenin tarumar olduğunu görmekteyiz. Son bir ayda yüzde yirmi üç düşmüş. yedi altmış üçten beş seksen dokuza geldiğini görüyoruz. Daha arada on liraya gidip gelmesi de var. Maalesef bu hareketlerin tamamı mal yedirme olarak değerlendirilmiş. üç aylığına baktığımızda iki Mayıs ila iki Ağustos arasında yine e, satış tarafında Deniz Yatırım, Oyak Yatırım, Citibank gibi e, yüklü şekilde satıcılar var. Alım tarafı ise daha dağınık diyebiliriz. E, takası da kapataslak hızlıca bu şekilde belirtelim. Ve e, biraz önce belirttiğim üzere daha önce çektiğimiz videolarına değinelim. Şimdi Sonra da grafiğine değinerek artık bitirelim çok uzatmadan videoyu. Son olarak yirmi dört Temmuz'da çekmişiz. P E K G Y satış tarafında kim var? Tahtada alış tarafında kim var? Peker G Y O ise bugün de düştü. Başlığı atmışız görüldüğü üzere yirmi dört Temmuz. yirmi dört Temmuz'dan bu yana ne olmuş ise yirmi dört Temmuz'da altı otuz altıymış. Görüldüğü üzere halen düşmeye devam ediyor. Ondan önceki videomuz Peker G Y O hisse P E K G Y tahtası tarumar oldu demişiz yirmi bir Temmuz'da. Patron sattı, fon sattı, şirket sattı demişiz. Yazık. Neden e, şirkette sattı diyoruz? Çünkü anımsanacağı üzere hisse otuz yedi liradan düşmeye başladığında yirmi lira seviyelerinde, yani şuralarda hisse geri alım başlatmıştı. Şirket geri alım programı başlatmıştı. Bu aldığı lotlar da tuttu on liradan geri zararına sattı. Ciddi bir zarar ederek. Yani hissede çok ilginç işler oluyor maalesef. Burada da buna değinmiştik. yirmi bir Temmuz'da e, hisse bakalım kaç liradaymış. Görüldüğü üzere altı yetmiş yedi, altı altmış civarlarındaymış. Oradan buraya da yine beş seksen dokuza indiğini görüyoruz. Daha önce P E K G Y neden düşüyor, niye düşüş durmuyor, kim aldı, kim sattı, kredili işleme kapatma kap haberi demişiz ki kredili işlemlere kapatılmıştı anımsanacağı üzere. E, bu videoların tamamına göz atabilirsiniz. Kanalımızda on üç videosu olmuş. Son olarak bundan sonra ne olabilir noktasına gelelim. A K D'sine biraz önce birlikte göz attık. A K D'sinin halen maalesef çok iyi olmadığını söyleyebiliriz. Diğer kalemine burada çok lot gitmiş. Satıcı tarafı halen güçlü görünüyor. Halen ağırlıklı fiyat ortalamasının altında gün kapanışı yapıyor. Yatırımcısının da tek kelimeyle tarumar ettiğini görmekteyiz. Peki ne olabilir hocam? Çok düştü. Bir miktar denesek olur mu? Bu çok çok kısmi miktar olmakla birlikte evet olabilir. Neden olabilir diyorum? Çünkü yani bu seviyede absürt düşüşün ardından bir yerde bir tepki yükselişi artık e, vermesi lazım diyorum. E, daha önce P K Y hakkında benden bu tip e, söylemler duymamışsınızdır. Çünkü daha önceki videoları izlediyseniz bunlarda birkaç destek belirtmiştim. Ve bu desteklere de tutunamazsa, ki şurada görüldüğü üzere altı Temmuz'da videosu var. P K Y'ye Hasan Peker sattı, fon aldı demiştim. Sonra fon da sattı örneğin. Tepki yükselişi geldi demiştik. Ama e, sürekli maalesef e, hisseyi aşağı bastılar. Peker Gayrimenkul geri aldığı yirmi beş milyon lotu zararına sattı videomuz var görüldüğü üzere on Temmuz'da. E, velhasılı kelam bütün hamlelerle hisseyi aşağı bastılar ve bu e, videoları izlerseniz burada birkaç destekten bahsetmiştim. Bunlara tutunamazsa nerede duracağı belli olmaz demiştim. Halen aynı fikirdeyim açıkçası. Nerede duracağı şu an belli değil. E, gün içi görmüş olduğu en düşük seviye Cuma günü beş seksen üçtü. Bu rakam son bir yılda da hissenin görmüş olduğu en düşük seviye oldu.
Peki nereden deneyebiliriz? Ne kadar deneyebiliriz? Ben bu hisseyi deneyecek olsam şahsen, o da çok düşmesinin hatırına. Çünkü halka açıklık oranı neredeyse yüzde yetmiş. Yani bu konuda cazip değil. Şirket ilginç ilginç hareketler yapıyor. otuz yedi buçuktan buraya kadar düşmüş. Halen aldığı lotları zararına satıyor. Buraya kadar basıyor. Yani bu konularda olumlu bir şey söylemek doğruya doğru. Mümkün değil maalesef. Neye oynayacağız peki? Oynarsak tepkiye oynayacağız yani. Onda da dediğim gibi çok e, yüklü hareketler asla bence yapılmamalı. yüz bin liram var. Bugün beş seksenden deneyeyim bin liralık. Düşerse beş altmışa mı düştü? iki bin liralık daha denerim. beş elliye mi düştü? dört bin liralık daha denerim. Bu seviyede kademeli, yani parayı otuza kırka elliye bölecek seviyede kademeli hareket edilirse muhtemelen bir yerde toparlanacaktır artık. Neden böyle söylüyorum? Bunu da geniş perspektiften düşünerek söylüyorum. Şöyle, Ağustos ayındayız. Aylık bazda, aylık bazda baktığımızda hisse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi aydır üst üstüne düşüyor. Hadi şu mumu saymayalım, zirve yaptı diyelim. altı aydır üst üste düşüyor. Dile kolay. Yani artık dibine yaklaşıyor olması lazım. Dibini bilmiyoruz. beş elli mi, beş altmış mı, beş yetmiş mi, beş lira mı, dört buçuk mu bilmiyoruz. Zira hiçbir ne tekniği çalıştırdılar ne bir şeyi çalıştırdılar. Hissede hiçbir şey çalışmadı. Ama eğer paranızı ciddi manada bölerseniz, otuza kırka ayırırsanız, peyderpey maliyet düşürmek için sürekli elinizde fon meblağ bulundurursanız bir yerde artık dönmeye başlayacağını düşünüyorum. Çünkü dedik ve buraya dönmüştük, yedi aydır düştüğünü belirtmiştik. iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında, artık Ağustos'tayız. Buradan sonra Amerika'dan faiz düşürmeleri bekleniyor Fed'den. Eylül ayında sıfır elli mi düşürecek Fed, sıfır yirmi beş mi düşürecek, bu konuşuluyor. Bir diğeri iki bin yirmi dördün sonuna kadar artık Merkez Bankası'nın da faiz indirimlerine başlaması bekleniyor. Bunlar gayrimenkul şirketlerine sadece P E K G Y özelinde değil, olumlu yansır diye düşünüyoruz. Zira e, gayrimenkul şirketleri bilindiği üzere bir hayli kötü durumdaydı. Ancak e, artık birkaç ay içerisinde ufak ufak gayrimenkul şirketlerinin de toparlanması gerektiğini düşünüyorum. E, dediğim gibi son derece temkinli olarak, zira hem şirketin e, hareketleri ortada hem de İsrail-Filistin savaşı devam ediyor, Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor ve benzeri pek çok uluslararası risk mevcut, şirket özelinde de mevcut, uluslararası çapta da mevcut. Bu nedenle son, de, son derece kademeli hareket ederek e, şirketin e, al, geri aldığı lotları dahi sattığını unutmadan hareket etmekte fayda var. Teknikle hiçbir e, seviyede al vermediğini görüyoruz. Bütün hareketli ortalamaların altında maalesef. Aylık bazda bakıyoruz, hareketli ortalamalar güçlü sat diyor. Haftalıkta güçlü sat, günlükte güçlü sat. dört saatlik aynı, iki saatlik aynı, saatlik, yarım saatlik, on beş dakikalık.
Tamamında hareketli ortalamalarının altında olduğunu ve güçlü sat yaktığını görüyoruz. Belirttiğim üzere son derece temkinli olursak parayı yirmiye otuza bölecek seviyede bin lira, yüz bin liranız mı var? bin lira bin lira, iki bin lira iki bin lira gibi hareket edecek olursanız bir yerde dibini yakalayacağınızı düşünüyorum bu seviyelerden başlarsanız. Ama çok çok temkinli olmanız gerektiğini bir kez daha söyleyeyim. Ee, bunda da biraz önce belirttiğim üzere hem şirketin durumu hem de global çaptaki durum ortada. Bu nedenle bu seviyede temkinli konuşmak durumunda kalıyoruz. Mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölmeye minimum özen gösterin. Yedek akçe ayırın en kötü senaryolar için. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar yarın için, gelecek hafta için. Yarın yeni hafta başlıyor. Bol kazançlar.